Evet. Kazanım elli yedi ile devam ediyor. Şimdi diyor ki kök A artı B üzeri dokuz eşittir nokta nokta P çarpı A üzeri R B üzeri yedi. Olduğuna göre P R ikilisi. Şimdi şuradaki B üzeri yedi bana bir tüyo veriyor. Şimdi normalde ben genel formülü yazarken nasıl yazıyorum işte? dokuzun R'lisi, tabi bu R buradan farklı. dokuzun bilmem nelisi çarpı kök A üzeri n eksi R dokuz eksi bir şey çarpı B üzeri R. Burası yedi. Yani buradaki R yedi ama bu R'den farklı. Burası yedi ise dokuzun yedilisi olacak. Bu da kök A'nın karesi olacak. Toplamı dokuz olacak ya. dokuzun yedilisi çarpı kök A'nın karesi çarpı B üzeri yedi bana şurayı veriyor yani. Ben B üzeri yediyi arıyorum ya. Şimdi dokuzun yedilisi neye eşit? dokuzun ikilisine eşit. dokuzun ikilisi de otuz altı. dokuz çarpı sekiz bölü iki otuz altı. Yani bu ifade otuz altı çarpı kök A'nın karesi A B üzeri yedi. Şimdi bak. Katsayım P'ymiş. Şu otuz altı P. P dediğim otuz altı. A'nın kuvveti bir olduğu için A üzeri bir. O da R'ye eşitmiş. Bu sorudaki R bir. O zaman P R ikilisi otuz altı virgül bir olur. Cevabım B olur. Geçtim diğer soruya. X eksi üç üzeri altı açılımında nokta nokta M üzeri M çarpı X üzeri beş var. Şimdi bak şöyle düşünelim. Bir açılım var. Genel terimi yazacağım. X üzeri beş varsa diğer terim bir terim x, diğeri eksi üç üzeri bir olmalı. Neden? Toplamları altı olmalı. N'yi vermesi lazım bana. Demek ki burada R dediğim x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. R dediğim bir. O zaman katsayım neydi? N'in r'lisi. altının birlisi diyeceğim o zaman. altının birlisi çarpı x üzeri beş çarpı eksi üç üzeri bir bana zaten şu x üzeri beş terimi verecek. Yani burası altı kere altının birlisi altı, eksi üç ile çarptım. Eksi on sekiz x üzeri beş olur. Demek ki x üzeri beşin katsayısı m eksi on sekizmiş. Cevabım C oldu. Evet, burada yine bir terim var. A üzeri k çarpı b küp. Şimdi burada A'nın kuvveti, burada A küp var. A küpün bir kuvvetini alacağım. Çarpı eksi b bölü A'nın bir kuvvetini alacağım. B küp gelecek. E buranın R'nin üç olduğu belli. Burası dört olmalı. Neden? Şu iki kuvvetin toplamı yedi olmak zorunda. Neydi? N'in R'lisi. O zaman yedinin üçlüsü. Çünkü burada eksi b bölü A'nın kuvveti bana, yani şuradaki üçten dolayı R'nin üç olacağını buldum. yedinin üçlüsü çarpı A küp üzeri yedi eksi üç eksi b bölü A üzeri üç. Şimdi yedinin üçlüsü neydi? yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel. Yani otuz beş. Bunu biliyoruz artık. O zaman şimdi buradan otuz beş geliyor. Eksi b, şu eksinin öndeki eksi var ya, eksi b bölü a. Eksinin kübü eksi olacak. Direkt eksi otuz beş diye yazdım bunu. Şimdi a üzeri üçün dördüncü kuvveti a üzeri on iki çarpı b küp bölü a küp.
Yani ne yaptım burada? Ee, eksinin üçüncü kuvveti eksi bir olduğu için başa yazdım. Şimdi burayı biraz daha toparlıyorum. Eksi otuz beş çarpı A üzeri on iki bölü A üzeri üç, A üzeri dokuz. Bölmede üstleri çıkarıyordum. Çarpı B üzeri üç oldu. Şimdi o zaman bak. P dediğim ne oldu? Eksi otuz beş. Bu bana P'yi verdi. A'nın kuvveti ise K dediğim dokuz oldu. Bu da K'ye eşit. Yani P artı K'yi istiyor benden. Eksi otuz beş P. K'yi de dokuz buldum. Eksi otuz beş artı dokuzdan eksi yirmi altı mı yapıyor? Eksi yirmi altı yapıyor. Cevabım D oldu. Geçtim diğer soruya. Yine burada bir ifade var burada. Nokta nokta bilmem ne. A üzeri n çarpı B üzeri on ifadesi verilmiş bana. Buna göre M N ikilisi. Şimdi burada ben genel terimi yazacak olursam şu ifade için. N'in R'lisi, onun R'lisi çarpı A kare bölü B'nin birinci terimin n eksi R'nin kuvveti on eksi R'nin kuvveti çarpı ikinci terim B küp bölü A'nın R'nin kuvveti. Doğru mu? Buraya kadar bir sıkıntım yok. Şimdi burayı biraz toparlayacağım. Eşittir deyip devam edeyim. Onun R'lisi var mı zaten burada? Onun R'lisine dokunmuyorum. Şimdi şuradan ne geldi? A üzeri ikinin on eksi R'nin kuvveti. A üzeri yirmi eksi iki R bölü B üzeri on eksi R çarpı B üzeri üç R, B üzeri üçün R'nin kuvveti B üzeri üç R bölü A üzeri R oldu. Yani aslında şunu biraz daha toparlarsam onun R'lisi A üzeri yirmi eksi iki R'den R'yi çıkaracağım. Aşağıda bölü A üzeri R var ya, yirmi eksi üç R oldu. Çarpı B üzeri, şimdi yukarıda üç R var, B üzeri aşağıda on eksi R. E, yukarıdan aşağıya çıkaracağım. üç R eksi on artı R dört R eksi on oldu. Tamam mı? Şimdi burası önemli. Bu benim genel terimim. Ben burada M çarpı A üzeri M üzeri çarpı B üzeri on. Yani B'nin kuvvetinin on olmasını istiyorum. Şimdi dört R eksi on B'nin kuvveti on sa buradan dört R yirmi R'yi beş bulacağım. O zaman bu ifade ne oldu? Bak onun beşlisi onun beşlisi çarpı A üzeri yirmi eksi on beş üç R on beş yapar. A üzeri beş çarpı B üzeri on oldu. Buraya kadar hallettik. E şimdi buradaki M dediğim ne oldu? Onun beşlisi. M dediğim onun beşli kombinasyonu. Hemen hesaplamaya çalışayım bunu. E, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. beş defa geriye doğru açtım. Bir de beş faktöriyel var. beş, dört, üç, iki, bir. Bir kere ikiyi altı ile sadeleştireyim. Ee, şöyle yapalım. on bölü beş. Şurası da iki olsun.
sekiz bölü dört şuradan da iki gelecek. Doğru mu? O zaman şimdi şurayı çarptığım zaman dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçü dört ile çarpacağım. iki yüz elli iki yapar. altmış üç çarpı dört iki yüz elli iki. E buradaki A üzerine, yani burada A'nın kuvveti beş ya. N'nin de beş olduğunu buldum direkt zaten. O zaman M virgül N, M N ikilisi iki yüz elli ikiye beş olacak. M'yi iki yüz elli iki, N'yi beş buldum. Cevabım ne oldu? E oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebilirsin.